Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar Peppa Pig animasyonlarını izleyeceğiz. Evet, biliyorsunuz ki Peppa Pig hakkında bayağıdır video gelmiyordu. Siz de çok istemiştiniz ve bir sürü yorum atmıştınız. Bugün Peppa Pig hakkında efsane bir video ile karşınızdayım. O zaman videomuza geçmeden önce hemen aşağı taraftan videomuza like atmayı ve YouTube kanalımıza hemen abone olmayı unutmayın. Kırmızı abone ol butonuna basarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Videoyu henüz beğenmediyseniz hemen aşağı taraftan like atabilirsiniz. Ve yorumlara herkes Peppa Pig yazsın. Peppa Pig yazanlara kalp atıyorum arkadaşlar. O zaman videoya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Peppa Pig animasyonlarımız başladı gördüğünüz gibi. Burada bir Peppa Pig var. Aha, hem Peppa Pig hem de Squid Game animasyonu. Aha arkadaşlar, gördüğünüz gibi Peppa Pig yeşil ışık kırmızı ışık oyununu oynuyorlar. Aha, öldü. Bay bay. Evet, öldü arkadaşlar. Aa, Squid Game bebeği gördüğünüz gibi Peppa Pig'e vuruyor. Ama Peppa Pig gördüğünüz gibi hamlelerden kaçıyor arkadaşlar. Evet. Bu Peppa Pig vs Squid Game bebeği animasyonuna döndü. Evet. Gördüğünüz gibi Peppa Pig her şeyden kaçıyor arkadaşlar. Evet, bu da Squid Game bebeği gözlerinden ışık atıyor böyle. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi Squid Game bebeği öldü arkadaşlar ve Squid Game'deki maskeli adamlar onu aldı ve götürdü. You win. Kazanan Peppa Pig. Evet. Aha. Peppa Pig. Ana, ne yapıyor arkadaşlar? Yumrukladı adamı. Bakın adamı yumrukluyor. Yerden yere vuruyor arkadaşlar adamı. Evet. Ve en son üstüne bir oturdu. Gördüğünüz gibi. Tamam, artık adamı ezdi, pert etti arkadaşlar. Aha, Squid Game'deki maskeli adamlar da Peppa Pig'i dövüyorlar. Evet. Yeni animasyonumuza geçtik. Bakın burada Peppa Pig ana sınıfında arkadaşlar. Aha, diğer arkadaşlarına boya atıyor. Bakın görüyor musunuz? Yüzlerine boya attı hep. Evet. Aha. Şimdi ana arkadaşlar savaş başladı. Gördüğünüz gibi karpuz çekirdeklerini Peppa Pig atıyor. Bakalım Peppa Pig ne yapacak? Aa, süt. Hayır. Aa, o da ayakkabısını attı arkadaşlar. Peppa Pig de ayakkabısını attı. Aa, Alaaddin'in sihirli lambası. Evet, Alaaddin çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sihirli lambanın içinden bir büyücü çıktı. Evet. Aha, Peppa Pig de zengin olmak istiyor diyor. Para istiyorum diyor. Evet. Büyücüden para istiyor arkadaşlar. Alaaddin'den çok zengin olmayı istedi. Ana. Yerde bir sürü para buldu arkadaşlar. Aha. Polis de gördüğünüz gibi Peppa Pig'i yakaladı ve hapishaneye attı arkadaşlar. Gördünüz mü? Ya. Evet. Şimdi Peppa Pig tekrardan gördüğünüz gibi bu büyücünün yanına gidiyor arkadaşlar. Evet, kral olmak istiyorum diyor. Kral yap beni diyor. Evet. Şimdi gör. Ana. Hayır, kral yapmadı. Arkadaşlar Peppa Pig'i neye çevirdi görüyor musunuz? Çok komik bir şey yaptı Peppa Pig'e. <laughs> Peppa Pig'in ağzı burnu her yeri kaymış, görüyor musunuz?
Evet, aynadan bir bakıyor ki bana ne olmuş diyor. Evet, hep bu büyücünün yüzünden, hep bu Alaaddin'in yüzünden arkadaşlar.
Nobody is more ugly than Peppa.
Bu Alaaddin'in sihirli lambası var ya. Aha bakın sihirli lambaya böyle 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 vuruyor. Aha şimdi Alaaddin onu kurbağaya çevirdi. Ya.
Daddy Pig is watching TV and don't know what's going to happen.
Evet, bu da Popit Peppa Pig arkadaşlar. Görüyorsunuz aynı Popit'e benziyor. Popit oyuncaklarını biliyorsunuz. Evet bakın. Peppa Pig Popit oynuyor arkadaşlar. Bildiğiniz şu an Popit oynuyor. Evet. Popit oyuncaklarıyla oynuyor. Aha. Popit. Aha. Aha. Adam da onların böyle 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 kafasına basıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Aynı Popit gibiler onlar da. Onları da böyle böyle basıyor. Arkadaşlar bu arada sizin Popit oyuncağınız varsa yorumlara mutlaka yazın.
Once upon a time in America.
Benim Popit oyuncağım vardı şu anda ama şu an yanımda yok. Evet.
Everyone liked ice cream.
Burası da Peppa Pig ve ailesi.
Ice cream lose their minds.
Evet. Peppa Pig bakın kardeşine dondurma mı alacak? Evet, parayı verdi ve dondurma aldı arkadaşlar kardeşine. Aa hayır, yukarıdan kuş pisledi arkadaşlar, kakasını yaptı dondurmanın üstüne.
Mommy Pig has a lot of money.
Şimdi gidip biraz daha para alacak ve bir daha dondurma alacak. Bakın. Aa.
Mommy.
Para ver diyor bana. Baba bana para ver diyor. Evet. Vermiyor arkadaşlar. Evet. Peppa Pig'e para vermedi. Hayır. Gizlice para çaldı. Hayır. Kuş bir daha üstüne arkadaşlar. Kuş bir daha kakasını yaptı.
Eating fiercely.
Aha. Bak şimdi gidip parayı alacak arkadaşlar. Oradaki parayı alacak. Bakın görüyor musunuz? Paraları nasıl aldı gördünüz mü? Ana. Mıknatısla bütün eşyaları üstüne çekti arkadaşlar. Ya. Böyle olur işte. Oradaki parayı gizlice almaya çalışıyorlar arkadaşlar. Aha aldı. Parayı aldı.
George is always smart in his way.
Evet. Küçük Peppa Pig gördüğünüz gibi parayı aldı arkadaşlar.
Much, much, much later.
Şimdi gidecek bir sürü dondurma. Oo arkadaşlar bir sürü dondurma almışlar. Ne yaptınız siz? Bir sürü dondurma alıp yemişler. Evet şimdi de gördüğünüz gibi kaçıyorlar.
Children, today a new friend is joining our team.
Evet burası bir okul arkadaşlar.
Say hello.
Aa okula baykuş girmiş. Peppa Pig de onunla oynuyor. Aha Peppa Pig'e bir tane vurdu arkadaşlar.
28 a.m.
Saat gece 3.
Donnie loves to sleep on a tree in front of the Peppa's house.
Evet arkadaşlar bakın baykuş Peppa Pig'in evine geliyor. Uçuyor böyle pır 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 diye uçuyor böyle. Aha Peppa Pig'i çağırıyor. Peppa Pig de uyuyor arkadaşlar. Böyle uyuyor. Aha. Şimdi gidiyor. Baykuş'a diyor ki sessiz ol uyuyacağım diyor ben. Uyuyacağım diyor, sessiz ol diyor. Aha. Bahçede bir şey kazıyorlar arkadaşlar. Ay bahçede ne yapıyorlar? Çamurla oynuyorlar. Aha Peppa Pig'in annesi bir tane vurdu onlara. Evet şimdi çamaşırları, aa bulut geliyor. Çamaşırları bulut geldi. Çamaşırları şey yaptı arkadaşlar. Esti oraya. Aha. Ya bulut şimdi gök böyle olursun işte. Bulutlar arkadaşlar gördüğünüz gibi yıldırım çarptı. Evet hepsini yıldırım çarptı gördüğünüz gibi. Oha! Bir sürü Peppa Pig oldu.
Arkadaşlar bir sürü Peppa Pig oldu. Aha arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, onu başka biriyle gördüğü için çok kıskandı şu anda. Aha bir sürü Peppa Pig çağırdı ve şimdi onun işini bitirecek. Aa, bir sürü Peppa Pig buraya da mı geldi? Arkadaşlar Peppa Pig'ler gördünüz mü? Bir sürü toplu şekilde geziyor hepsi, gördünüz mü? Bakın. Hepsi ma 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 deyip duruyor. Evet bakın Peppa Pig yine çamurla oynuyor arkadaşlar. Bakın yine bir sürü Peppa Pig geldi. Hepsi ona yaparsa aynısını yapıyor arkadaşlar. Aha şimdi çukura göçtüler gördüğünüz gibi.
Peppa is driving on the road.
Evet. Bu sefer de Peppa Pig araba sürüyor. Arkadaşlar yine bir sürü Peppa Pig geldi. Ya bu bir sürü var ya, hepsini bütün dünyayı ele geçirdiler arkadaşlar.
Peppa watched the TV.
Bakın kesin buraya da gelecekler. Aa, kapı çaldı. Hayır, açma kapıyı. Kapıyı açma.
Someone just sent Peppa a mysterious package.
Kapıyı açma. Aa, kapıda gizli bir paket var arkadaşlar. Aa, acaba bu gizli kutunun içinden ne çıkacak? Bilmiyorum ki. Aa, kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Oo, içinden bir oyuncak çıktı.
A superpower hat on TV.
Hem de bir kafalık çıktı arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Neye dokunursa onu buz yapıyor.
Daddy Pig loves to read books every day.
Evet. Şimdi bakın bu adama dokunacak. Bak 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 bak. Adamı da buz yaptı. Gördünüz mü? Neye dokunsa buz yapıyor arkadaşlar. Bakın adamı buz yaptı ve adam ortadan ikiye paramparça oldu. Şimdi bunu buz yapacak. Bakın.
Peppa often plays pranks on others.
Evet. Peppa Pig var ya. Peppa Pig çok kötü arkadaşlar. Bakın şimdi bak. Aa, dişini kırdı. Olamaz. Aa, ama şimdi alev attı. Lan kül ettin onu. Arkadaşlar ağzından alev çıkardı. Şimdi bankaya gidiyor.
Became the strongest with Superman hat.
Evet, bank yazıyor orada. Şimdi bankayı soyacak. Bakın. Evet, alev atıyor ya bakın. Şimdi bankayı soyacak arkadaşlar. Evet bakın gördünüz mü? Şimdi o arabayı yaktı. Bankanın arabasını yaktı arkadaşlar. Şimdi ne yapacak çok merak ediyorum. Aa bak tekrardan kendini buza dönüştürdü. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Bak yeri buz yaptı şimdi, hop hırsız kaydı ve polis yakaladı hırsızı. Arkadaşlar Peppa Pig sayesinde yakaladı gördüğünüz gibi. Lan polisi de buz yaptın. Evet polis de onu gitti hapishaneye attı arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir animasyonumuzun sonuna geldik. Bugün Peppa Pig animasyonlarını izledik. Birbirinden komik bir sürü Peppa Pig animasyonu izledik. Daha fazla Peppa Pig hakkında videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanala mutlaka abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videoları kaçırmamak hemen aşağıdan abone olmayı ve abone ol butonunun yanındaki bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.